Biz bundan sonra da kıyamete kadar birlikte barış içerisinde yaşayacağız. Aynı milletin çocukları olarak. Ama demin bir şey söyledim. Eğer insanların kendi geçmişte yapılan hatalar biraz, evet PKK, MKK işi bu hale getirdi, uluslararası terör siyaseti işi bu hale getirdi ama işin bu hale gelmesinde Türkiye'nin resmi politikalarının hiçbir kusuru kabahati yok. Diyarbakır cezaevi 12 Eylül'den önce yaşı müsait olanlar bilir. PKK dediğiniz örgüt, Ala Rizgarî gibi, Kawa grubu gibi, efendim işte bir Doğu Demokratik Düşünce Kulüpleri gibi sıradan Kürt siyasetini güden küçük örgütlerden birisiydi. Ama 12 Eylül'ün Diyarbakır cezaevi hapishanelerinde öyle işkenceler yapıldı, öyle haksız uygulamalar yapıldı ki insanlar sanki mecburi hizmet, mecburi istikamet PKK'nın kucağına itildiler. Ben köyleri yakılmış insanları, efendim köyün meydanında dışkı yedirilmiş insanları gören birisi olarak söylüyorum. Bunlar tabii ki yasa gereği yapılmadı. Bunlar illegal olarak yapıldı. Bunlar bazı insanların, bazı kirli çetelerin yapmış olduğu işler. Efendim bu memlekette Kürt yoktur. Kürt lafını bunu ihtilalin önemli adamları söylediler. Karda yürürken Kars Kurt diye ses çıkardığı için bunlara da Kürt denmiştir. Bunlar dağ Türkmenleridir diye insanların kimlikleri inkar edildi. Ayrıca bu memlekette insanların bizim memleketimizde çocuklarına dilediği ismi vermesine yıllarca engel olundu. Şimdi bunlardan inşallah Türkiye kurtuluyor. Biz hepimiz bakın burada yıllar evvel ne zamandı? 2010 yılıydı. Doğu'daki bir üniversitede konferans vermeye gitmiştik. O hatıram benim siyasi hayatımın en önemli hatıralarından birisidir. Salona bir girdim. Salondaki arkadaşların, öğrencilerin önemli bir kısmının örgüte yakın insanlar olduğunu hallerinden, tavırlarından, kıyafetlerinden anladım. Konferansın bir yerinde iş geldi dil meselesine. Ben şunu söyledim, ana dili ana sütü kadar helaldir. Nasıl ana sütümüz helalse ana dilimiz de helaldir. Çünkü hiçbirimiz hangi ana dilimizi konuşacağımızı seçerek dünyaya gelmedik.